Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi lideri Tayyip Erdoğan bir türlü emeklilere bir ek zam verecek mi, vermeyecek mi karar veremedi. Daha dün şey demişti, 2024'te tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor. Bu ülkenin, bu milletin asırlık meselelerini biz nasıl çözdüysek bugünün sıkıntılarının üstesinden gelecek olan da yine biziz. Milletimizden sabır ve metanet istiyoruz demişti. Ne için? İşte bu emekli maaşları artacak mı? Efendime söyleyeyim, kamu işçilerinin durumu ne olacak? Asgari ücrette yeni düzenlemeye gidilecek mi filan? Erdoğan sabır ve metanet istemişti daha dün. Oysa bugün şunları söyledi efendim. %4,5 büyüme rakamları açıklandı. Rakamı açıklandı. Türkiye ekonomisi geçen yıl deprem ve diğer olumsuzluklara rağmen 2023'ten bahsediliyor. Türkiye ekonomisi geçen yıl deprem ve diğer olumsuzluklara rağmen %4,5 büyüyerek çok önemli bir başarıya imza attı dedi. Sonra da şöyle dedi. Muhalefet hani ekonomi kötüydü, hani ekonomimiz kötüye gidiyordu. Şimdi bir gün önce diyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız, yani 2024'te tek kuruş yatırımı harcamasak bile iki yakamızı bir araya getiremiyoruz. O yüzden bizden, yani bize bu yıl kusurumuza bakmayın, sabır ve metanet istiyorum diyordu. Şimdi bugün de diyor ki muhalefete hani ekonomi kötüydü diyor. Şimdi burada ne demek istiyor Cumhurbaşkanı? Yani hani ekonomi iyi ise niye emekliye, çalışana hakkı verilmiyor? Değil mi? Ekonomi kötüyse o zaman muhalefete niye bu çağrıyı yapıyor? %4,5 Türkiye büyüdüyse bu büyüme nereye gidiyor? Yani nereye gidiyor? Yani hani vatandaşın cebine girmiyorsa bu büyümeyle ortaya çıkan servet kime gidiyor? Ha şimdi diyeceksiniz ki siz, ya sen değil miydin daha geçen gün işte gelir dağılımındaki eşitsizlik artıyor diye istatistikleri veren? Evet, bendim. İşte orada zaten artan büyümenin, ülke ekonomisindeki büyümenin neden vatandaşın cebine, çalışanın, emeklinin cebine gitmediğinin bir cevabı var orada. Ama tabii Cumhurbaşkanı bir gün önce hani emeklilere sabır, metanet, sadece emeklilere değil canım, emekçilere de, hem emekçilere hem emeklilere sabır, metanet filan isteyip emekli maaşlarının artmayabileceği işaretini vermişken bakın ortağı, Cumhur İttifakı'ndaki ortağı Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi lideri ne dedi bugün? Şunları söyledi efendim. Hayat pahalılığı kaderimiz değildir. Emeklilerimizin çağrıları da haksız değildir. Gerekli iyileştirmeler cömertçe yapılacaktır.
Şimdi acaba Sayın Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadığı bir başka bütçe kaynağı mı var? İnsanın aklına bu geliyor. Yani Cumhurbaşkanı diyor ki sabır ve metanet istiyoruz. İşte tek kuruş yatırım bile yapmasak iki yakamızı bir araya getiremiyoruz diyor. Oysa MHP lideri de diyor ki emeklilerimiz haklıdır. Gerekli iyileştirmeler cömertçe yapılacaktır. Acaba Cumhurbaşkanı'nın haberi olmayan bir başka bütçesi mi var? Bahçeli'nin de bu şeyi veriyor. Yani bu vaadi veriyor, bu sözü veriyor. Şimdi bunu tabii ki seçim yatırımı, seçim vaatleri olarak almak lazım. Şurada seçime işte bir ay kaldı değil mi? Yani bir ay içinde hani belki de bir yerlerden bulunacaktır. İşte emekliye hadi 1000 lira daha veriyorum filan mı denecek? Emekli de ya bak ne güzel adamlar 1000 lira veriyorlar, gidelim biz de işte şey yapalım. AK Parti'ye, MHP'ye oy verelim mi diyecekler. Hani bilmiyorum bu şeyler ama ortada ciddi çelişkiler var. Yani bir gün önce söylenenle bir gün sonra söylenen tutmuyor. Bir gün önce Cumhurbaşkanı diyor ki işte şey var, ekonomi iyi durumda değil, karşılayamıyoruz biz. İşte bir gün sonra diyor ki hani kötüydü ekonomi filan diyor. Şimdi burada hakikaten çelişkili bir durum var ama ben başka bir konuya daha girmek istiyorum buradan. Çünkü o konu, girdiğim konu hem ülke savunması hem de parayla ilgili. Şimdi bugün Milli Savunma Bakanlığı'nın sözcüsü var. Tuğamiral Zeki Aktürk bir basın toplantısı düzenledi ve bu F-16'lar konusunda şeyi işte bir aşamanın daha geride bırakıldığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nden mektup gelmiş. Yani iş resmileşiyor. Şimdi oturulacak, işte konuşulacak. Teslimat ne zaman? İşte bizim uçakların bu modernizasyonu, hani 40 tane yeni alınıyor. Yeni F-16 modeli. 79 tane eldeki F-16'lar da modernize edilecek, güncelleştirilecek. İşte onlar Türkiye'de yapılsın, Amerika'da yapılmasın. Gidiş geliş masrafı da var malum, az değil. Ondan sonra bir de o uçaklar yokken hani burada savunma, hava savunması açık verir mi? Böyle kaygılar da var. Yani dediğim gibi bunları konuşacaklar şimdi. Fakat bir yandan başka bir ilginç durum da var. Hani F-16'lar gelecek. Uzun süredir bu tartışılıyordu. Türkiye ne oldu? Önce işte Rusya'dan S-400 füzeleri aldığı için Amerika ortak üreticisi Türkiye olmasına rağmen 1.4 milyar dolar avans vermiş olmasına rağmen iki tane ülkeye getiremediği uçağın karşılığında bütün bunlara rağmen F-35 programından Donald Trump döneminde Türkiye çıkarılmıştı. Bunun üzerine de ya bari F-16 alalım şeyi geldi. O da ne oldu? Sonunda işte İsveç'in NATO üyeliğine onaylayın bir bakalım dedi Biden, Amerikan Başkanı. Nitekim biz de onayladık. Biliyorsunuz o ayrıntıları tek tek detayına girmek istemiyorum. Onayladık. Hemen de Amerikalılar da işte kongreyi susturdular. Şey yaptılar. Yunanistan'a da o arada 40 tane F-35 satıldı. Tamam mı? O da çıktı. İşte şimdi bu aşamaya geldik. Fakat ortada şöyle bir durum var. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler. İşte bugün ayın 29'u, 27'sinde 2 gün önce Londra'daydı. Londra'da İngiliz Savunma Bakanı Grant Shapps onunla görüştü. Bir bakıyoruz bu Eurofighter alımı hala gündemden kalkmamış. Eurofighter da almak istiyoruz. Typhoon, Eurofighter'ın Typhoon modeli gelişmiş bir uçak. F-16'lardan daha gelişmiş öyle deniyor. Tabii bu daha önce ne demişti Yaşar Güler? Yani F-16 olmazsa mutlaka Eurofighter olsun. Ama şimdi F-16'lar gelecek. Üstelik bu arada Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşunu yaptı. Değil mi? Filoya katılacak, Türk Hava Kuvvetleri filosuna katılacak diye biliniyor. Ama biz hala Eurofighter almaya çalışıyoruz. Eurofighter iyi bir uçak, çok pahalı da bir uçak. Yani bu da var. Şimdi diyeceksiniz ki hava savunması, ülkenin savunması için hani fedakarlık edilebilir bütçeden. Tamam, yani bunun bir mantığı var, konuşulabilir. Ama neden bu uçaklar, F-16'lar geliyor, Milli Muharip Uçak işte artık havalandı. Neden bir de Eurofighter almaya çalışıyoruz? 3 nedeni var arkadaşlar. Bir tanesi şu. Yani Türkiye çeşitliliğe gitmek istiyor. Yani sadece Amerika'ya bağımlı kalmak istemiyor. Neden bu? Bu aslında eski bir hikaye. Yani ta Turgut Özal zamanından beri olan bir hikaye. Sadece Amerika'ya bağlı kalınca işte böyle oluyorsunuz. Amerika vermeyince kalıyorsunuz ortada. Avrupa ama hani bir yandan da Rusya, ya Rusya'dan alalım. Mecbur muyuz biz Avrupa'ya? İşte Rusya'nın, Çin'in uçakları falan da var. Şimdi askerde diyor ki arkadaş biz NATO üyesiyiz. Bak S-400'den başımıza neler geldi. Yani biz NATO'ya uyumlu uçaklar alalım. Amerika olmuyorsa da Avrupa uçakları. Ne zamana kadar ikinci şeye geliyoruz, nedene geliyoruz. Geçiş dönemi var. Şimdi Milli Muharip Uçak havalandı Kaan, çok güzel. Ama en erken <clears throat> özür dilerim, Türk Hava Kuvvetleri'ne en erken filo gücünde katılma tarihi 2032. Yani o zamana kadar ne olacak? Bu Amerika'dan gelecek yeni F-16'lar ki 2 yıl içinde teslimatı öngörülüyor.
Peyderpey. Bunlar ancak açığı kapatacak. Çünkü Türkiye'nin bütün hava savunması daha 1990'lardan itibaren F-35'ler üzerine kurulmuştu. Sonra işte S-400 olunca onlar kaldı. F-16'ların yeni gelenlerle ancak açık kapatılacak. Oysa Türk Silahlı Kuvvetleri diyor ki ya bölgedeki durum ortada. Bizim bu geçiş döneminde yani Milli Muharip Uçak Kaan filomuza katılana kadar en erken 2032, tekrar ediyorum. O da 2028'de Türkiye Kaan motorlarını kendisi üretebilecek, Türkiye'de üretebilecek duruma gelirse, yani böyle bir plan var. Ümit ediyorum gelir. Yani umarız gelir. Hiç o konuda bir tereddüt yok. İşte o geçiş dönemi içinde bu Eurofighter'ları alalım diyorlar. Eurofighter'lar da öyle kolay alınmıyor. Çünkü 4 üretici ülke var. İngiltere, İspanya, İtalya, Almanya. Diğerleri tamam diyor. Almanya'dan henüz tık yok. İngiltere ile niye konuşuyor o zaman Yaşar Güler? Çünkü İngiltere diyor ki ya ben bu Almanları ikna ederim. Siz yeter ki almaya karar verin. Biz de diyoruz ki ya biz alacağız yani. Ha, üçüncü neden var. Hani üç neden demiştim ya. Üçüncü neden de artık hani Türkiye bir daha Amerikan Kongresi ile muhatap olmak istemiyor. Yani her bir şeyde yaptırım, her bir şeyde işte oradaki etnik lobiler harekete geçiyor. Artık hani bu Amerikan Kongresi'ne bağımlılıktan sadece şey olarak silah sistemleri bağımlılığı değil, Amerikan Kongresi'ne siyasi bağımlılıktan hani kurtulmak istiyor. Bu anlaşılabilir bir şey. Gerçekten anlaşılabilir bir şey. Ama hani böyle bir Eurofighter konusunda sorunumuz da var. Dediğim gibi 23 milyar dolar ödenecek F-16'lara. 23 milyar dolar bugünün 31 liradan alalım hadi kurunu 713 milyar lira ediyor. Şimdi hani tekrar ediyorum. Yani ya ülke savunması için sen şey mi yapıyorsun? Hayır, ama o zaman şey demeyeceksiniz ya. İşte hani kötüydü ekonomimiz ama bir yandan emekliye para yok, asgari ücretliye para yok, kamu işçisine, kamu mühendisine para yok. Bunu o zaman demeyeceksiniz. Demeyeceksiniz. Açıkça vatandaşa gerçek neyse gerçeği olduğu gibi söyleyeceksiniz. Ülkenin cumhurbaşkanı emekliye vereceğim para yok derken tutup işte en cömert şekilde yapılacaktır iyileştirmeler demeyeceksiniz. Bunlar gerçek değil. Bunlar tamamen o zaman da çıkar size derler ki ya bunları sen seçimlerde oy almak için, milletin gözünü boyamak için mi söylüyorsun? Bu soru o zaman haklılık kazanır. Yani bir yandan hani ne bu periz ne bu lahana turşusu diye sordurtursunuz kendinize. Biraz samimi olmak, biraz açık olmak lazım. Vatandaşa durum neyse onu olanca açıklığıyla söylemek, şu seçimi atlatalım, oylarını alalım da sonra bakarız artık o zaman filan dememek lazım. Bu iyi bir şey değil. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.